Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Emre hazırın yapılışından bahsediyorduk. Ee, muzarat harfinden sonraki harfimiz harekeli olursa muzarat harfini hasfediyorduk. Ahirinde meczum olan bir fiili muzari gibi muamele ediyorduk ve emri hazırı oluşturuyorduk. Ama muzarat harfinden sonraki harfimiz sakin olursa o zaman bir tane hemze-i vasıl getireceğiz diyecek. Ve inkâne mâ ba'de harfil mudaraati sakinen, eğer muzarat harfinden sonraki harf sakin olursa kema fi tansuru, tansuruda olduğu gibi fetahzifu minhu harfel mudaraati, muzarat harfini sen orada hasfedersin. Ve te'ti bi suretil baki, geri kalanını getirirsin meczumen. Ee, ahiri meczum olarak getirirsin. Hale kevni hadel baki, ama bu geri kalan kısmının hali şudur. Meziden fi evvelihi hemzetu vaslin meksureten, ama kesreli bir hemzeyi vasıl ziyade ettiğimiz halde ahiri meczum olarak getirilir. Ev amma ziyadetuha, peki niye hemzeyi ziyade ettik? Feli def'il iptidai bis sakini, sakinle iptidayı def etmek için. Çünkü sakinle başlanılamaz. Ve emme taksisuha biz ziyadeti, peki niye hemze ziyade edildi? Dune gayriha, başka bir harf yok muydu? Minel hurufi, harflerden. Felienneha akvel hurufi, çünkü bu hemze harflerin en kuvvetlisidir. Vel ibtidau bil akva, e, akva ile yani kuvvetli olanla iptida etmek evla, daha evladır. Ve emme kesruha, peki kesrelemeye gelince feli enneha zidet sakineten indel cumhur. Cumhur mesela burada Yasin e,
Önce sakini ziyade ediyorlar.
tamam da şeyi ne, bunun mantığı ne? Bana açıklayabilir misin?
Ha işte Zeydem zaten bu zayıf bir görüş herhalde.
Ya yok, indel cumhur diyor. Gerçi kalu demediler de inde dedi. Yani eğer gerçekten cumhur böyle düşünmüşse biraz ayıp olmuş yani bak. Onu peşinden söyleyeyim ben.
Evet. Bir izah, mantığı yok yani dediğiniz gibi.
Tabii. Oldu mu? فَلِأَنَّهَا زِيدَتْ سَاكِنَةً عِنْدَ الْجُمْهُورِ لِمَا ف۪يهِ مِنْ تَقْلِيلِ ziyadeti.
Evet.
Zaten sakinden kaçtık, sakin getiriyoruz yani, Allah Allah. <laughs> Niye? E, zayıflığı ne yapalım? Azaltalım diye, ama ihtiyacımızı görmüyor ki. ثُمَّ لَمَّا يَحْتَيْجَ اِلَى تَحْرِكَ, daha sonra ne zaman ki harekesi harekelendirilmeye ihtiyaç duydu, hurriket bil kesri, kesre ile ne yapıldı? Harekelendirildi. Kema huve el aslu fi tahriki sakini. Zaten sakinde asıl budur. Kaide, kural odur. İzâ hurrike es-sakinu hurrike bil kesri.
Ve zahiru mezhebi Sibeveyhi, Sibeveyh'in mezhebinin zahiri demek o da sarahaten ifade etmemiş. Enneha zidet mutaharriketen bil kesri, bil kesreti, kesreyle hareketlendiği halde o hemze ziyade edilmiştir. Elletiye a'dalu, ki o kesre nedir? Ee,
Mu'tedil olandır.
fetha ve zammeye bakarsak mutedil olan, adil olan odur.
Evet.
لِأَنَّا نَحْتَاجُ اِلَى mutaharrikin. Biz çünkü harekeli bir harfe ihtiyaç duyuyoruz. لِسُكُونِ evvelil kelimeti. Kelimenin evveli sakin olduğu için. Feziyadetuha sakineten leyset bivechin. Onu sakin olarak ziyade etmemizin bir anlamı yok. Ve summiyet hemzete vaslin. Buna hemze vasıl denildi. Niçin? لِأَنَّهَا يُتَوَصَّلُ biha اِلَى nutqi bis-sakini. Çünkü bununla sakin olana ne yapılıyor? Ulaşılıyor.
Evet.
Yani sakinle konuşulamadığı için bunu aracı olarak kullanıyorsunuz ve sakine ulaşıyorsunuz. Ve yusem, değil mi? Ve yusemmiha el Halilu, Halil Sibeveyh'in hocası bu hemzeyi isimlendirmiş. Ne diye? Süllemel lisani, dilin merdiveni diye. Dilin basamağı diye. Lidalike, yani dil bunu kullanıp başka yere sıçradığı.
Evet. Bu ulaşma manasına dolayı.
Fetekûnu meksureten fi cemi'il ahvali e, ve dolayısıyla bu hemze-i vasıl kesreli olarak okunur. İlla fi hali, şurası müstesna, en yekûne aynul mudari'i minhu ey minel baki ev minel mudari'i mezmumen. O fiili muzarinin aynel e, fiili zammeli olursa o zaman hemzeyi oraya tabi kılarız. Orayı kesreli okumayız. Fetedummuha, orayı zammelersin. Ey tilkel hemzete li münasebeti hareketil ayni, aynel fiilinin harekesine münasip olsun diye bu hemzeyi zammelersin. Ve li enneha ley lev, değil mi? Lev keserte, şayet kesrelemiş olsaydın, evet, le thakule el hurucu minel kesreti ile dammeti, kesreden dammeye çıkmak ağır olurdu. Ve lev fetahte, şayet fetha vermiş olsaydın, leltebese bil mudari'i izâ kâne lil mütekellimi, o zaman
Vakıf halinde yani.
emir ha, emri hazır mıdır yoksa mütekellim, nefs mütekellim vahde midir diye, çünkü ahirdeki hareket değişebilir, i'rab değişebilir.
Evet.
Ee, i'rab vermeyebiliriz de, karışma ihtimali var. Fetekulu unsur, unsura, unsuru, unsuri, unsura, unsurna dersin. Ve keza idrib ve alem ve ankati ve ectemi ve estahric diye öyle okursun.
Sümme isteş'are i'tiraden. Ee, bizim müellif hazretleri bir kendisine itiraz geleceğini hissediyor ve onun soru cevap şeklinde ya da cevap şeklinde sunuyor. Bi enne ekrim bi fethil hemzeti emrun min tukrimu. Şimdi birisi itiraz ediyor. Kardeşim bu ekrimi niye onun hemzesini fethalı okudun? Normalde aynen fiili kesirliydi. Burada da kesirli okumamız gerekiyordu. Ve ma ba'de harfil mudaraati sakinun. E, muzarat harfinden sonraki harfimiz sakindir. Ve aynuhu meksuretun. Aynen fiili de kesrelidir. Felime lem yezid fi evvelihi, evet, hemzetun değil mi? Meksuretun.
Hı hı. Evet, meksuretun.
Felime lem yezid fi evvelihi, yani meksur bir hemze niye ziyade olmadı? Feecabe bi kavlihi ve fetahû hemzete ekrim. Ekrim'in hemzesini fethaladılar. Binaen alel asli el merfudi ey el metruki. Bu hemze kardeşim hemze-i vasıl değildir. Kelimenin aslındandı. Daha önce bir nedenden dolayı hasfe götürmüştük. Tekrar o neden ortadan kalkınca onu kullanmak durumunda kaldık. Fe inne asle tukrimu tu ekrimu idi. Li enne hurufel muda, mudari'i, muzarinin harfleri hiye huruful madi, mazinin harfleridir. Ma ziyadeti harfil mudaraati, muzarat harfini değil mi? Artı bir de muzarat harfi de ziyade ediliyor. Fehazefu el hemzete, o mazideki e, muzariye geçiş yaparken o mazide sabit olan hemze muzaride ortadan kalktı. Hasfe götürdüler. Hasfettiler. Liçtimail hemzeteyni fi nahvi u ekrimu. Nefsi mütekellim vahdede iki tane hemze yan yana geldiği için orada hasfe götürdüler. Thumma hamelu yukrimu ve tukrimu ve nukrimu aleyhi. Diğer e, ifal babının fiili muzarinin e, yani evvelinde hemze olanını da götürdüler. Diğerlerini de oraya hamlettiler ki tarden lilbab olsun. Vakat istamele el vakat ustu'mile ya da istamele diyelim, şaire işaret edecek. Vakat istamele el asla el merfude men. Şu zat asıl terk edilen aslı kullanmış. Kale fe innehu ehlun li en yuekrema fe innehu o ehlun ehildir. Neye? Li en yuekrema derken ikram edilmeye ehil olan bir zattan bahsediyor. Burada e, o hemze kelimenin aslında orada sabit duruyor. Hasfe gitmemiş, götürülmemiş.
<clears throat> فَلَمَّا رَأَوْا أَنَّهُ تَزُولُ إِلَّةُ الْحَذْفِ عِنْدَ اِشْتِقَاقِ الْاَمْرِ. Normalde fiili muzari yaparken bir nedenden dolayı biz o hemzeyi ortadan kaldırdık. Ama o e, o fiili muzariden emri türetirken, emri oluştururken o hemzenin ortadan hasfedilmesine sebep olan neden ortadan kalkıyor. O neden ortadan kalktığı için tekrar hemze ne oldu? Geri döndü.
Geldi, evet.
Onu, onu anlatacak. فَلَمَّا رَأَوْا أَنَّهُ تَزُولُ. Ulema ne zaman gördü ki, ne zaman baktı ki tezulu zail oluyor illetül hasfi inde iştikakil emri, emri meydana getirirken o hasfin illeti ortadan kalkıyor. O hasfin illeti nasıl ortadan kalkıyor? Bir hasfi harfin mudaraati, muzarat harfinin hasfiyle. O zaman redduha, o hemzeyi tekrar red ettiler. Lienne hemzetel asli innema hiye indel ızdırari. Çünkü lienne hemzetel vasli, afven, vasıl hemzesi ne zaman getirilir? İnnema hiye indel ızdırari. Yani mecbur kalınırsa o getirilir. Fekalu min tukrimu, tamam mı? Tukrimu da şöyle dediler. Ekrim dediler. Kema kalu min tudahricu dahric dediler. Fela yekunu minel kısmi sani. Bu ikinci kısımdan değildir. Yani işte muzarat harfinden sonraki harf sakindi. Muzarat harfi hasfe gitti. Ondan sonra hemze-i vasıl getirdi. O kısımdan değildir. Bel huve minel kısmil evveli. Bu birinci kısımdandır. Ve kavluhu binaen kelimesi nusibe alel masdari mef'ul mutlaktır bi fi'lin mahzufin fi mevdiyel hali, hal yerindedir. Ev yahut da alel mef'uli lehu binaen lil binai, yani mef'ulu leh de olabilir. Ve hâdâ evlâ, daha evladır mef'ul leh olması.